Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine ne diyoruz? Bir soru çöz, bin fark atlıyoruz ve aşağıdaki cümlelerde soru sözcüğü hangi ögeyi buldurmaya yöneliktir diye bir soru var. Hemen bakalım. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken nokta şu. Eğer soru cümleleri buradaki örneklerde olduğu gibi soru kelimeleriyle oluşmuşsa kim? Mesela burada kim o demiş. Şurada ne demiş? Burada ne zaman demiş? Burada neyi demiş? Şurada kimdir demiş. Bakın, soru kelimeleriyle oluşturulmuş soru cümlelerinde soru kelimesi hangi öge ise o ögeyi buldurmaya yöneliktir o soru cümlesi. Kim bütün bunları buraya taşıdı derken biz kimle özneyi bulacağımız için burada arkadaşlar soru cümlesi özneyi buldurmaya yönelik. Doğu Anadolu'ya dün ne yağdı derken yağdı yüklem, yağan ne? Burası da özne olduğu için arkadaşlar burada da soru özneyi buldurmaya yönelik. Ne zaman tükenecek bu yollar derken ne zaman zarf tümleci olduğu için o zaman burada zarf tümlecini buldurmaya yönelik. Şair bu şiirde neyi anlatıyor derken neyi sorusu belirtili nesne olduğu için öge belirtili nesneyi buldurmaya yönelik. Derece yapan arkadaşınız kimdir derken bu cümlenin yüklemi kimdir olduğu için burada soru yüklemi buldurmaya yöneliktir, unutmayın. Yani soru sözcüğü hangi öge ise soru kelimesi olarak hangi öge ise o ögeyi buldurmaya yöneliktir.